Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi bugün HUNER hissesine bakacağız, durum nedir diye. Şimdi bu hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar daha iyi ve daha kolay bir iletişim sağlayabilmeniz için Telegram sayfası oluşturdum. YouTube'a geldiğiniz zaman resmimin yanında bir link var. Buraya tıkladığınız zaman direkt karşınıza ben çıkarım. Ayrıyeten de açıklamalara bırakacağım linki. Ayrıyeten de linklere güvenmiyorsanız Telegram'a girdiğiniz zaman BORSACI İlkay Keskin yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkarım. O kanalda şöyle söyleyeyim, sadece ben paylaşım yapabiliyorum. Olmuş olayları atıyorum. Yani ettiğimiz karları falan paylaşıyoruz. Hisse kodlarını bilerek gizliyorum. Çünkü sürekli hissenin trendi aşağı veya yukarı ise değiştiği için yanlış işlem yapılmasın diye. Bir de bilgi sızımı olmasın diye. Ayrıyeten de arkadaşlar hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız Telegram'da VIP kanal oluşturdum. Oraya da katılmanızı tavsiye ederim. Bizde yani sürekli biri geliyor biri gidiyor. Kendi oluşturduğum bir Excel dokümasyonu var. Excel çalışmam var. Hisseleri orada analiz edip oraya attığım zaman piyasaya göre en ucuz hisseyi sayfanın en başına getiriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Küçük bir meblağ karşılığında alıyorum. Bir ay boyunca ucuz hisseleri paylaşım yapıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi HUNER hissesine gelelim. Arkadaşlar HUNER hissesinin durumu bu, hatırladığım kadarıyla 1,5 ay mı 2 ay öncemde bir bölünme gerçekleştirdi. Bölündükten sonra aşağı getirdiler. Daha doğrusu tam hisseyi bölme haberi geliyor veya bölünme haberi geliyor. Bölünüyor. Hissenin aşağısı varsa veya manipüle seviyesi varsa bu olumlu haberin arkasında alıcılar geliyor. Alıcılar geldikten sonra bu tabii küçük yatırımcı oluyor. Hisseyi daha da aşağı çekiyorlar. Döktükten sonra hissenin hedeflerine götürüyorlar. Ya da trendi neyse trendine götürüyorlar. Şimdi bu hissenin durumu kötü değil. Sadece kısa vadede düşeceği yerler var. Yani kısa vadede üzer, uzun vadede üzmez. Şimdi bu ayrımı yapmak lazım arkadaşlar. Uzun vadede ucuz hisse, bakın trendi bu. Orijinal trendi bu hissenin arkadaşlar. Kısa vadede de bunu rayından çıkartmışlar, aşağı doğru baskılamışlar arkadaşlar. Çünkü yukarıdan büyük ihtimal alan çok olmuş. Küçük yatırımcı nezdinde. Şimdi düşüş trendinde de tam ortada bu. Yani ne pahalı ne ucuz. Uzun vadede ucuz, bedavadan biraz pahalı, kısa vadede ortada, yani düşeceği yerler var, çıkacağı yerler de var. Çünkü fiyatı bölüyorlar, yarıya düşmüş oluyor. Daha da ucuzladı sanılıyor. Halbuki daha da ucuzlamış olmuyor. Sadece hisseyi bölmüş oluyorlar. Lot sayısı artıyor. Ayrıca düşeceği yerler varsa tekrardan düşebiliyor. Şimdi buna çok girenler oldu. Bölündükten sonra bölünme haberi, yani bölünme gerçekleşmeden önce. Şimdi arkadaşlar haftalık grafikte ve dolar bazında bakıyorum. Ondan sonra TL olarak size söyleyeceğim. %4,20. Bakın şimdi Hüner'i yazıyorum. HUNER.
%4,20. Ondan sonra burada tutunamazsa aşağıda 14,5'u var. Bakın 14,5'u var. Tabi bu zaman geçerse aşağısı biraz da açılır. Yani daha da aşağı kayabilir. Bilginiz olsun. Çünkü bakın biraz zaman geçer. Şöyle ondan sonra indirirlerse. Çünkü şu anki trendi aşağıya doğru. Yol aşağı, daha döndürmemişler bu hisseyi. %26,10. Buralarda tepki yapar sağlam yeri arkadaşlar. Ama yine de ne olur ne olmaz. Bakın şuralara da bir nakit ayırmak lazım. Bakın şu bölge. Bakın şu bölge. Şimdi haftalıkta olduğu için tam anlayamıyorsunuz. Şimdi bu bölgeyi günlüğe çektim. Bakın buralar çok direnci var. Direnç, direnç, direnç. Buralar hep destek oluyor. Bilginiz olsun. Grafik daha tam gelmiyor yani bakın. Direnç, direnç, destek bakın. Ondan sonra direnç, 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 direnç. Bunların hepsi destek oluyor. Sağlam destek oluyor. Çünkü oralar sağlam direnç. Tekrardan oraya geldiği zaman da sağlam destek olur. O da ne? Tabi illa gelmeyebilir. Bakın gelmeyebilir belki. Ama yine de gelecekmiş gibi de oraya para ayırmak lazım. %35. Bakın sağlam yerleri neresi? Her zaman tepki alabilir. Yalnız böyle %14,5'a falan değdirip oradan da tepki alabilir. 6'da destek haftalık bazda. Ama yine de %26 ve %35 aşağı düşecek gibi hareket ederseniz iyi olur. Ya şöyle aylık bazda ya da haftalık bazda toplayıcıyım ben, uzun vade bekleyeceğim diyorsanız bu hisse üzmez. Uzun vadede üzmez bakın. Kısa vadede üzebilir. Kısa vadede biraz telaş yaptırabilir. Düştükçe telaş yaparsınız. Ya bu daha nereye düşecek diye. Ya bedavadan yukarıya götürmezler arkadaşlar. Ama kalktım mı güzel kalkar bu hisse. Para kazandırır. Sadece aşağıların önlemini almak lazım. %9'u var. %18,20'si var. Ondan sonra %31'i var arkadaşlar. Sağlam direnç bak. %31 sağlam direnci. Fitille %40 ve %63'ü var bakın. Kaçı var dedik? %40. Şöyle tekrar teyit edelim. %40 ve %63. Bakın %40 sağlam direnci. Fitille şöyle %63'e atabilir. Ama yani satış yeme riski çok fazla. Ha tabi illaki kıracak bu zamanla. Zaman oldukça zamanla tabi deneye deneye bunu illa kıracak. Önemli olan blok satış yemesin.
%63. Ondan sonra bakın bunun tabi aralarda direnci olabilir. Onları atlıyorum. İleride arkadaşlar uzun vade bekleyen için bakın. Al, sat, tut tavsiyesi değildir. Ama ileride %340'ı var. Bakın ileride %340 ama zaman alabilir. %340. Bu banda girdikten sonra bakın bu banda girerse bu band içinde ucuz olmuş olur hisse. Ve ileride bir arada şöyle %430 var. Aralarda tabi yine direnç var. Onları söylemeyeceğim. %430. TL bazında hemen söyleyelim. Hemen söyleyeyim. %4,10. 3,5 TL. Bakın 3,5 TL her zaman görür. Her zaman oradan tepki yapar. Ama sağlam nere derseniz sağlam güzel tepki yapacağı yer %14,5. Ya tabi bir de piyasaya bağlı. Piyasa kötü olursa bunu biraz daha aşağı getirebilirler. %3,15. Ya üzmez, beni üzmesin işte. Ben oradan alayım diyen için de %26 bakın. %26 yani 2 TL 70 kuruş. Bakın 2 TL 70 kuruş. Yani 3 lira bandında maliyetlenen insan yani kişi burada zarar etmez. Bununla her türlü kısada da kazanır, uzunda da kazanır. Ve şuraya da bir para ayırmak lazım. Ne %35 falan değil. 2,5 lira civarı bakın. 2,5 TL. Ya şimdi bu yayını izleyen kişiler diyecek, yüksek yerlerden maliyetlenenler kesin diyecek ki ya o hisse buralara gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. Niye gelmesin? Bak 1 TL 30 kuruştan gitmiş hisse. Niye gelmesin? Daha hala primli gözüküyor. Bakın tabi buradan baktığın zaman daha hala primli gözüküyor. Ama tabi kısa vadede primli. Gelmez diye, oralara gelmez diye bir kaide yok bakın. Bakın Hektaş hissesine ta 5 ay önce analiz yapmıştım. 17-18 TL'de. Ya bu hisse işte alanlar vardı ya hisse çok hareket etmiyor işte durdu. Bakın kaça geldi? Ben ta o zaman demiştim 12,5 13,5 var dedim. Dediğim yerlere geldi. Ya biraz zaman alıyor tabii ki. Bir de hissenin karakterine göre değişiyor. Her hisse aynı karakterde değil. Şimdi yukarıda nesi var arkadaşlar? %9. Buraları her zaman görür. Bakın %9. 4 TL. Bakın 4 TL'yi her zaman görür. %18,20. 4 TL 35 kuruş. %31.
4 TL 85 kuruş. İşte reklam gelme işte ya. Reklam da var ya bazen çok sinir ediyor. Şimdi %31, 4 TL 85 kuruş, %40. Bakın buralar önemli. %40 var ya. Şimdi söyleyeceğim TL olarak. Ya 5 TL 15 kuruş. Bakın 5 TL 15 kuruş civarı. 5 TL 15 kuruş. Buraya takılabilir. Burada satış yiyebilir. Ha satış yemez. Fitille burayı uzatırlarsa %63. Ha hacimle giderse demek ki satış blok satış da yemezse demek ki bazı yerleri kırmak istiyor demektir. 5 TL ile 5 TL'yi kırarsa 5 TL 15 kuruş kırarsa fitille 6 liraya kadar götürebilirler. Ha 6 lirada blok satış falan yapma olasılıkları çok fazla olduğu gibi komple aşağı verebilirler. Bakın şuradaki gibi. Bir anda aşağı verebilirler. Ama fitille gösterebilirler. Blok satış yemezse orayı da kırarsa 6 liraya kırarsa yukarıları artık test etmek istiyor demektir. O da ne? Hemen bakalım ileride bekleyen için aralarda tabii yine dirençleri olabilir. Dirençleri var. Elbet var. Ya da ara bir düzeltme falan yapar. 6 lirayı kırdıktan sonra arkadaşlar %340. Bakın %340 ileride. Zaman alabilir. Hemen gitmeyebilir. Şimdi bazıları hemen gidecek de yukarısı var diye alıyor. Hisseyi aylarca bekletiyorlar. Ama aylarca bekletiyor ama isterse sabit kalsın ya da düşsün yukarıdaki dirençleri yükseliyor. Yani sen hisse zararda olsa bile ileride beklediğin zaman hissenin değeri daha da artıyor. 6 lira kırdıktan sonra ileride hissenin 16 TL 20 kuruş var. Yani 16 lirası var arkadaşlar. 16, 16,5 TL. Orayı kırdıktan sonra hissenin orijinal bandına girmiş oluyor. Trendine girmiş oluyor. Ucuz olmuş oluyor. Ve %430'u bir test etmek isteyebilir. Yani ileride zamanla o banda girdikten sonra test edecek. O da ne? 19 TL 60 kuruş 20 TL bakın 20 TL. Biraz da tabii bu zaman geçtikçe değerler artacak. Yani sürekli değeri artar. Bilginiz olsun. Yani 3 liradan 3,5 4 liradan. Hadi primli uzun vadesini hadi 4 liradan maliyet edinin. Bakın 16'sı 20'si var. Allah bereket versin. Hadi 1,5 yıl 1 yıl sürsün. Biraz zaman alır ama bilginiz olsun. Kolay kolay bedavadan götürmezler. Arkadaşlar Hüner hissesinde durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız Telegram'da VIP kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.